Bakanım, burada yapılacak işlerimiz nedir?
Katil herifler. Katil herifler. İyi koruyun.
Bu insanlar bile bile ölüme gönderilmiş.
20 gün önce fezleke verilmiş.
Ölüme gönderilmiş.
Kirlenmesin
Burada yok.
Sisteminizden kaynaklanıyor, sisteminizden.
Taşeron sistemini getirdiniz. Aynı şekilde devam ediyorsunuz.
Özelleştirin, satın memleketi, satın.
İnsanlar köle halde, toplu halde ölüyor.
Son teknoloji dediniz
Satın
Bu
açtınız.
memleketi, satın.
katliam yapıldı. Burada sorumlu da sizsiniz.
Sata sata bitirmediniz be. Hem çalıyorsunuz hem satıyorsunuz.
O meclis araştırmasında hayır diyenler bunlardır.
Siz halkın değil sermayenin bakanısınız.
Kardeşim ben sakin olamıyorum.
Abi bunu bedelini
Soma'da şimdiye kadar
700 kişi var burada, nasıl sakin olalım?
Bunun altında hepiniz
hiçbir şey olmadı.
Sayın Bakan, nasıl sakin
kaldınız,
Şimdi oldu.
olalım?
hepiniz.
Yürü şeyden
Cumhurbaşkanı da kalacak, başbakan da kalacak, bakan da
700 kişi var burada, sakin olabilecek durum var mı?
Duyabilir mi?
kalacak, herkes kalacak bunun altında.
Ya duyabiliyorsunuz da yani ses içimizi
Duyabiliyorsunuz. Halkınızı duyun.
Bunun altında herkes
okuyamıyorsunuz.
Halkınızı duyun.
kalacak.
Günümüz önemli değil.
17 Aralık'ı atlattınız ama bunu
Kardeşim ben bir halkım.
Son
Beni duyun, beni.
atlatamayacaksınız.
teknolojide hani. Son teknolojide her şeyde.
Ben esas benim kendim.
17 Aralık atlatıldı ama bu atlatılmayacak.
Şu anda ne arıyorsunuz burada? Vicdanen rahat olmak için değil.
Hiç kimseyi sakin sakin tedavi etmeye kalkmayın.
İnsan olmak için geldim ben buraya.
Suçlusunuz, suçlu.
Vazife görev diyorsunuz.
İstifa et bakan, istifa et.
Niçin geldiniz? Niçin geldiniz?
İstifa et. İstifa et.
Niçin geldiniz?
Buna 20 gün önce önlem alacaktınız.
Ha, ben burada acımak için
Kalpleriniz çağda
Meclise gittiği zaman önlem alınacaktı.
yapmıyorum.
Ne dininiz var, ne imanınız var, ne de
Şimdi
Benim canlarım var, canlarım.
Allah'ınız var.
Benim canlarım var. Canlarım var, canlarım. Ben vicdanen geldim buraya.
Hiç kimseyi
Evet.
Vekilim, burada
sakin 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 şey
Ha.
akrabası olsun olmasın hiç
yapamazsınız, teselli
Ha, bunu
önemli değil.
edemezsiniz.
akraba oldu meselesi değil.
Bir an önce istifa edin,
Hiç önemli değil.
Ha.
istifa.
Burada bir insanın değeri 35 milyon lira.
Tamam durdum.
Bir insanın değeri 35.
Beyefendi, beyefendi ben bir halkım ve halkım istediğim gibi de konuşmak zorundayım.
Hepiniz sıradan istifa edin. Bakan, başbakan, cumhurbaşkanına kadar istifa edin. 12 yıldır getirdiğiniz ülke burada işte.
Evet, ben içimden yaralıyım çünkü.
Ben nereden yaralıyım?
Bunu da siz sorun.
Niye peki bilmeden söylüyorsun?
Peki siz bilmeden neden söylüyorsunuz?
gel abi, gel gel gel.
Ha, bir şey demiyorsunuz. Ha, evet.
Güzel kardeşim bak bir dakika.
Ha.
Sen şimdi candan bahsediyorsun.
Evet, canlardan bahsediyorum.
Peki benim sen kalbimi
Sen benim kalbime gidersen ben sizden, tamam.
Ben sana inanıyorum.
Ben sizden inanın ki şu anda 550 tane adamın bu kadar kalpli olabileceğine inanamıyorum. Kimse de takdirle ben değil.
Yıkılıyorsunuz, yıkılıyorsunuz. 2001'de Türkiye'de, 2008 dünyada yıkılıyorsunuz artık. Onu sürdüremeyeceksiniz artık.
Ya salağız hiçbir şey
Halk kendi iktidarını kuracak elbet. Ne dininiz yetecek, ne milletiniz, ne ulus kimlikleriniz.
Kömürle kandırırsınız.
15 yaşındaki çocukları
İki torba kömür yollayın, kandırın bizi.
Daha doğmamış çocukların hocalar öldü vekilim.
Bak 15 yaşında
Evet, evet vekilim.
Bunun hesabını kim verecek?
Orta
Evet vekilim.
Kim yani, günah?
çağda dinleri kullandınız.
Daha bak 18 yaşındaki bebeği öldü.
Şimdiki çağda da milliyetçilik ve ulusalcılıkları kullanıyorsunuz. Bütün halkları birbirine soktunuz.
Vekilim.
15 yaşında burada çocuk öldü diyen varsa yalan kendisi.
Sokun bakalım. Bütün halkları birbirine eşitsin.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Onu kendi dayısı söyledi. İnşallah öyle bir şey yoktur. Çünkü 15 yaşındaki çocukların vebalini kimse alamaz.
Bak, güzel kardeşim. 15 yaşındaki çocuk kim öldü diyorsa yalancının ve